Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve yeni bir Arapça Öğreniyorum programıyla karşınızdayız. Arapça Öğreniyorum programında Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk. İkinci kitapta 27. Dersteydik. 27. derste de yine bir diyalog vermişti öğrencilerle öğretmen arasında ve diyalog metninde hangi fiilleri çokça verdi? Ortası elifli olan kale, kâne gibi ki o elifin aslı ya vav idi ya da ye idi. Kavele, kale oluyordu. İşte keyele, kâle oluyordu veya seyyere, sare oluyordu. Şimdi bunların diyelim ki başına lem geldi muzarilerinde nasıl çekiyoruz? Zare yezuru fiilini mesela ele alalım. Şimdi başına lem geldiğinde sonu cezim olacak. Lem yensur, lem yektub, lem yektub, lem yeftah, lem yeşrab gibi. Ama bunların ortasında vav var. Lem gelince sonu cezim olurken o vav da düşecek. Neden düşüyor? Çünkü iki sakin harf yan yana gelemez. Yani birisi ki öndeki düşecek. Burada sonundaki hareket cezim olduğu için sakin harftir. Ve vav da hareketsiz olduğu için o da sakindir. O zaman vav düşüyor. Lem yezur, ziyaret etmedi. Lem yekun, lem yekul gibi. Yine kesreli olanlarda lem yesir, lem yebi, lem yekil gibi. Peki lem yezura tesniyede vav neden düşmüyor? Çünkü ra burada sakin değil, cezimli değil. O yüzden iki cezimli, iki sakin yan yana gelmemiş. Dolayısıyla burada harf düşmesi sadece sondaki nunun düşmesi oluyor. Yani lem yezurani değil, lem yezura. Lem yezuru çoğul cem müzekkerde de aynı. Lem yezuru. Peki müfret müenneste lem tezur. Bakın burada ortadaki vav düşüyor. Lem tezur. Tesniyelerde yine düşmüyor. Lem tezura. Ve cem-i müenneste tabii ki yine düşecek. Lem yezurne. Neden düştü buradaki vav? Ra, bakın cezimli yani sakin. Vav da hareketsiz sakin. Dolayısıyla o vav düşüyor. Lem yezurne. Onlar yani o müennesler ziyaret etmedi. Mesela lem yekulne. O müennesler söylemedi. Lem yekumne. O müennesler kalkmadı gibi. Yine lem tezur, sen ziyaret etmedin. Lem tezur, lem tezura ikiniz. Lem tezuru, siz ziyaret etmediniz. Lem tezuri, sen müennes ziyaret etmedin. Buradaki nun yine düşüyor. Lem tezura ikiniz. Lem tezurne.
Siz ziyaret etmediniz. Lem ezur, ben ziyaret etmedim. Burada da yine bakın vav düşmüş. Lem ezur. Çünkü ra cezimli. Lem nezur, biz ziyaret etmedik. Yine aynı şekilde. Yekumu fiil içinde benzer bir durum var. Lem yekum, o kalkmadı. Lem yekuma, lem yekumu, lem tekum, lem tekuma, lem yekumne, lem tekum, lem tekuma, lem tekumu, lem tekumi, lem tekuma, lem tekumne, lem ekum ve lem nekum şeklinde çekiyoruz. Zâke yezuku, bu da aynı şekilde. Bakın örnekleri. Tafe yetuhu, bu lem yetuf mesela. Bu da aynı şekilde çekilecek. Same yesumu, lem yesum, lem yesuma diye bu da yukarıdakilerle aynı. Lem yedur, lem yedura, lem yeduru, değil mi? Bu da aynı. Yani örnekleri çoğaltabiliriz. Lem yetub, lem yetuba diye tabe fiilinin bakın muzari hali. Peki ve bu şekilde hepsini neye benzeteceğiz? Lem yekul veya işte lem yesir, lem yeci, değil mi? Bunlara benzeteceğiz. Lem yebi, ortası kesreli ise orada y düşmüş olacak. Peki şöyle lem yaiş, lem yekil diye oldukça fazla örnek vermişiz. Mesela burada hafe yehafu fiili var. Bu ortası muzaride elif diye uzuyor. Lem yehafu, o zaman o elif düşecek. Yani sonunda eğer harfimiz cezimli ise, ki burada lemden dolayı cezimli, ondan önce bir hareketsiz harf bulunamaz. Eğer sonu cezimli ise. Ama tesniyelerde sonu cezimli değil. Yehafa. Sondaki nun düşüyor. F fethalı mesela burada. Dolayısıyla burada elif düşmüyor. Lem yehafa, lem yehafu, lem tehaf, lem tehafa, lem yehafne, lem tehaf diye devam edecek. Lem ehaf, lem nehaf. Ve ne diyor? Ecib anil esiletil atiye. Şu gelen soruları cevapla bin nefyi, olumsuz olarak ve ne yaparak? Müstamilen lem. Lem kullanarak cevapla. Mesela ezurtel müdire ya Ali. Müdürü ziyaret ettin mi ey Ali? Ezurte. Baştaki e soru için. Bunun yerine hel de diyebilirdik. Ezurtel müdire ya Ali. Lem ezur el müdira. Lem ezur. Ziyaret etmedim. El müdira, müdürü ziyaret etmedim. Burada ne yapmışız? Bakın lem geldiği için ortadaki vav'u düşürmüşüz. Peki neden kesreli geçtik? Çünkü sonrasında elif lam takısı geldi. O yüzden cezimi nasıl okuduk? Kesreli okuduk.
Ekame ehuke minen nevmi. Kardeşin uykudan uyandı mı? Kardeşin uykudan uyandı mı? Ekame ehuke minen nevmi. Burada kame fiilini görüyoruz. Peki ne diyeceğiz? Lem yekum ehi minen nevmi. Lem yekum. Burada da yine vav ne oldu? Düştü. Lem yekum ehi minen nevmi. Peki ebalet tıflu fi kamisike. Yani çocuk gömleğine mi işte idrarını yaptı? Lem yebul. Evet, burada yapmadı. Lem yebul. Et tıflu fi kamisi. Es-sumte emsi ya Aişe, evet ya Aişetu. Dün oruç mu tuttun? Lem esum. Lem esum tutmadım. Lem esum. Peki lem olmasaydı ne diyecekti? Esumu. Esumu tutuyorum. Lem esum tutmadım emsi. E kunte fil fasli fil hissatil ula. Hissa ne demek? Ders demek. Yani okul dersi, medrese dersi. Fil hissatil ula ilk derste fil faslı sınıfta mıydın? E kunte fil faslı. Sınıfta mı idin? Sınıfta mıydın? İlk derste. Lem ekun fil faslı sınıfta değildim. Lem ekun değildim. Fil faslı sınıfta. Fil hissatil ula. İlk derste sınıfta değildim. Lem ekun bakın ne manaya geldi? Değildim. Burada lem geldiği için ortadaki vav ne oldu? Düştü. Peki zuk ti. Burada t olmaz. Ne olacak? T olacak. Çünkü neden? Bakın ya ümmi diye seslenmiş. Annesi müennes olduğu için zukte değil zukti demesi lazım. E zukti tattın mı? Ezukti veya hel zukti. Bu zâke yezuku hangi fiildir? Zevk etmek. Zevk. Bakın Türkçe'ye de geçmiş. Tabi bu peltek olarak yani zevk şeklinde. Bunun mazisi zâka, muzarisi yezuku. Ve burada mazi olarak gelmiş. Ezukti hâzet ta'ame ya ümmi. Annem işte diyor bu yemeği tattın mı? O da lem ezuk. Lem ezuk tatmadım. Lem ezuk. Yine burada da ortadaki vav ne oldu? Düştü. Neden düştü? Lemden dolayı fiilin sonu cezimli oldu. Vav da hareketsiz olunca cezimli ve hareketsiz yan yana gelemeyeceği için ilk harf düştü. Hâzet ta'ame yani bu yemeği tatmadım.
E kulte hakeza ya Umeru. Sen mi söyledin böyle? E kulte söyledin mi hakeza böyle ya Umeru. Lem ekul hakeza. Ben öyle söylemedim. Hakeza Türkçe'de kullanıyor. Böyle, öyle. Peki eade ehuke miner riyad ya Selma. Burada ehuke olur mu? Ehuke olmaz. Bunu da düzeltelim. Ne olacak? Ehuki. Ehuki yani senin erkek kardeşin eade. Burada eade yani iade etmek değil ya. Baştaki e soru için. Dolayısıyla ade fiili dönmek manasında. Yani senin erkek kardeşin Riyad'dan döndü mü ey Selma diyor. Ve burada ade fiili neye benziyor? Kale. Kale fiiline benziyor yapı olarak. Ve orada cevapta da ne diyor? Lem ye'ud ehi miner Riyad. Kardeşim Riyad'dan dönmedi. Lem ye'ud. Ye'udu fiili ve lem gelince bakın ortasındaki vav düşmüş. Tufte bil Kâbeti ya ehi. E tufte. Tafe yetufu tavaf etmekti. E tufte sen tavaf ettin mi? Sen tavaf ettin. Onlar tavaf etti mi? Etafu. Etafu. Peki o müzekker tafe. Ve o da ne diyecek? Lem etuf. Lem etuf tavaf etmedim. Lem etuf bil Kâbeti. Kabe'yi tavaf etmedim. Buraya mesela ba'du getirseydi henüz tavaf etmedim olurdu. Lem etuf bil Kâbeti ba'du. Evet. Henüz Kabe'yi tavaf etmedim. Lem etuf. Burada lemden dolayı ortadaki vav ne oldu? Düştü. Yoksa fiilimiz neydi? Etufu şeklindeydi. Ekunte meridan fil usbu'il mâzi. Geçen hafta hasta mıydın? Lem ekun meridan. Hasta değildim. Lem ekun değildim. Fil usbu'il mâzi. Burada da kâne yekunu ve ortadaki vav düşmüş. Ematel kelbu. Köpek öldü mü? Lem yemut el kelbu. Köpek ölmedi. Lem yemut. Bakın bu yemutu idi. Lem gelince bu şekilde yemut oldu. Teemmel mayeli, şu gelenleri düşün diyor. Tekulu kavl kul. Evet, tekul. La yelteki sakinani. Mesela da el emre minel ef'alil atiye. Şu gelen fiillerde Ne yap? Emir getir. Emirde nasıl çekiyorduk? Ortadaki vav aynı yukarıdaki gibi düşecek. Mesela tesumu, sen oruç tutuyorsun. Peki sen oruç tut diye emredersek sum diyeceğiz. Sum, ortadaki vav düşecek. Şahıslara göre çekersek sum, suma, ikiniz tutun. Ortadaki vav bakın geri geldi. Sumu, siz tutun. Sumi, sen müennes tut ve suma, ikiniz, sumne, siz müennesler oruç tutun manasında. Tekumu, bunun emrinde ne diyeceğiz? Tekumu, tekum değil, bakın kum değil mi? Kum. Ne yapıyoruz? Baştaki t'yi atıyoruz. Ortadaki vav'u da atıyoruz. Kum kalıyor. Kum, sen kalk. Kuma, ikiniz kalkın. Kumu, siz kalkın. Kumi, müennese emretmiş oluyoruz. Kumi, kuma ve kumne. Yine tekunu, bunun emrinde kun değil mi? Kun feyekun mesela. Kun, kuna, kunu, kuni, kuna, kunne. Tezuru'nun emrinde ne diyeceğiz? Zur, zura, zuru, zuri, zura, zurne. Tetufu, tuf, tufa, tufu, tufi, tufa, tufne. Te'udu, ud, uda, udu, udi, uda, udne. Tetubu, tub, tuba, tubu, tubi, tuba, tubne. Tezuku, zuk, zuka, zuku, zuki, zuka, zukne şeklinde çekiyoruz. Etkâne yekûnu'nun çekimlerini burada tekrar. Peki şöyle bakalım. Emir çekimlerini verdi. Nehi hazırında la tekun olma, la tekuna, la tekunu, la tekuni, la tekuna, la tekunne. Kâle'de emirde ne diyoruz? Kul, kula, kulu diye. Peki nehi hazırda la tekul, la tekula şeklinde çekiyoruz. Diğer fiilleri de mesela yehafu dersek haf olur. Haf, hafa, haf onun emrinde ve nehi hazırında la tehaf, la tehafa şeklinde çekeceğiz. Yine yesiru, sir, sira diye bakın örnekleri oldukça çoğaltabiliriz. Ve ikrama yeri şu gelenleri oku diyor. Zurni, beni ziyaret et. Gaden ya Mahmud. Ey Mahmud, yarın beni ziyaret et. Ud ba'de saatin, bir saat sonra dön. Ud ba'de saatin. Kum min huna veclis hunake. Buradan kalk oraya otur. Sum gaden, yarın oruç tut. Zuk hâze ta'ame ya ahi. Şu yiyeceği tat mesela. Ve tub ilallahi eyyuhel müslim. Allah'a tövbe et ey Müslüman. Yine haulâi yefhemul arabiyete. Bunlar Arapçayı anlıyorlar. Kul lehu hâzel kelâme bi lugatihi.
Onlara bu dili kendi dillerinde söyle. Duh bil Kâbeti, Kabe'yi tavaf et. Kâlallahu Teala li Rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem. Kul lillahil meşriku vel mağrib. De ki doğuda batıda Allah'ındır. Teemmel mayeli la tekulu la tekul. Yine burada da bakın lemde olduğu gibi ortadaki vav düşmüş. Evet, bunları bakın bolca yine alıştırmalar verecek. Ve biz de burada kalacağız. Gelecek bölümde inşallah çalışmaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.